yirmi beş tane, otuz tane adam ve bunların hepsi ayrı huyda, ayrı lisanda, ayrı dinde, ayrı kültürde. Doğal olarak bu kadar insanın bir arada, yabancı insanın, birbirine yabancı insanın bir arada olması çok kolay bir hadise değil.
So stranger, not
Fizik olarak bu kadar efor sarf eden bir bünye, doğal olarak mental olarak da büyük bir yorgunluk. Psikolojik olarak da büyük bir baskı altında olan saha içi, saha dışı, bazen sonuçlarının da iyi gitmemesiyle her insanda bir çöküntü yaratır.
mentally, psychologically also too much.
Bu kadar genç bir grubun, otuz yaş üstleri için de genç diyorum, hayat için çok genç onlar. İstemediği bazı yükselişler, bazı sinirsel hareketler, bazı münakaşalar, hatta bazen kavgaya varan
Sometimes you can have discussions, sometimes you can reaction.
hadiseler olabilir. Marcao ile Kerem arasındaki olan olay maalesef e, sahada cereyan etmiştir.
The thing that happens between Marcao and Kerem, unfortunately,
Dolayısıyla benim odamdaki Marcao'nun özrünün burada olmasını, sahada olmuştu, burada dilemesini istedim hepinizin içinde.
I want
Marcao da bu işin doğru olmadığını, yanlış yaptığını, üzüntü duyduğunu zaten defalarca dile getirdi.
Marcao got upset too
Ailesinden de kendinden de özür diledi. Ayrıca da bunu yapmak zorundaydı.
was
Que eu fiz é, é errado, é, não tem explicação para o que eu fiz.
Ee, öncelikle hepinizden özür diliyorum. Tabii ilk başta Kerem kardeşimden inanılmaz pişmanım. Yapmamam gereken bir davranışı gösterdim.
E, claro, gostaria de pedir desculpa primeiramente por Kerem, pelo que eu fiz, é, e depois para o grupo inteiro, meus treinadores.
Hiç istemediğim bir davranışı gösterdim. O yüzden başta Kerem kardeşimden, bütün takım arkadaşlarımdan, Fatih hocamdan, yardımcılarından ve bütün staff'tan çok özür diliyorum.
É, poderia falar muitas coisas aqui, mas acho que não vem ao caso. A única coisa que eu tenho que falar é, é pedir desculpa para todos e reconhecer meu erro.
Hiç tasvip etmediğim bir hareketti. Olmaması gereken bir hareketti. Çok fazla konuşulacak bir şey de yok. yüzde yüz ben suçluyum.
É, poderia falar muitas coisas aqui, mas acho que não vem ao caso.
yüzde yüz e, bu çok ortada.
A única coisa que eu tenho que falar é, é pedir desculpa para todos e reconhecer meu erro.
O yüzden bir kere daha herkesin önünde, hepimizin önünde Kerem kardeşimden özür dilemek istiyorum.
so I want to say sorry in front of the group.